Allah'tan uzak olmuş, böyle günaha dalmış kullarıma söyle. Ne söyle? La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmesinler. Yeter ki dönsünler Allah'a. Yeter ki ne olursan ol, dön Allah'a, Allah kabul eder. Yeter ki yönünü Allah'a ver, dön Allah'a, pişman ol, tövbe et. Ya Rabbi ben pişmanım ya Rabbi. Keşke yapmasaydım ya Rabbi de, Allah kabul eder. Ama vallahi insan Allah'a dönmeden eğer ki ölürse bu sefer de perişan olacak. Ahirette perişan olacak. Onun için Allah Celle Celaluhu "Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim", nefislerine ey peygamberim söyle, ey nefislerine zulmeden kullarım, onlara söyle. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi asla kesmeyin. İnne Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affedendir. Allah bütün günahları affedendir. Ondan sonra innehu huvel gafurur rahim. Muhakkak ki o çok gafurdur, affedicidir, rahim, çok da acıyandır. Allah Celle Celaluhu. Yani Allah'ın azabı da çok şiddetlidir. Allah'ın rahmeti de çoktur. Allah'ın azabı kafire karşı çok şiddetlidir. Allah'ın rahmeti mümine karşı çok çoktur. Onun için bize düşen nedir? Bize düşen birkaç senelik dünyaya gelmişiz. Allah için olalım, Allah için olmaya gayret edelim. Namazımızı ihmal etmeyelim. Dürüst olalım, dürüst. Sahtekar Müslüman olmayalım. Allah Celle Celal muhafaza etsin yani. Sahtekarlıktan muhafaza etsin. Dürüst olmamız lazım. Allah ve Resulünün istediği şekilde olmamız lazım. Allah bizi bunun için dünyaya göndermiştir. Allah Celle Celaluhu muhafaza etsin bizi. Ama nedir Allah başka ne diyor? Ve enibu ila rabbikum. Rabbinize dönün. Allah'a dönün. Namaza dönün, dine dönün, Kur'an'a dönün, Muhammed Mustafa'ya dönün. Vallahi yoksa perişan olacaksınız. Allah öyle diyor. Dönün İslam'a, dönün Muhammed Mustafa'ya, dönün sünnete, dönün Kur'an'a. Eğer dönmezseniz, o şekil ölürseniz perişan olursunuz. Allah Celle Celaluhu dönmeyi nasip etsin. Peki nasıl Allah'a döneceğiz? Ve enibu ila rabbikum. Allah diyor ki burada. Ve enibu yani yönelin, dönün Allah'a. Nedir? İla rabbikum. Rabbinize yönelin, Rabbinize dönün. Sen günde 5 vakit Allah'a, Beytullah'a döndüysen Allah'a dönmüşsün. Ama namaz vakti geldi, sen Beytullah'a dönmedin, namazını kılmadın, sen Allah'a dönmemişsin.
Allah Celle Celaluhu namazsızlıktan muhafaza etsin bizi. Onun için ve enibu ila rabbikum, Rabbinize dönün. Allah'a dönün. Namaz vakti geldiğinde dönün Allah'a. Allah'ın emri ne ise öyle yaşayın. Yasak ettiği şeyden uzak durun. Muhammed'in aleyhissalatu vesselama sımsıkı sarılın. Tabi olun ona. İşte biz böyle sünnete sımsıkı, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sımsıkı sarılırsak Allah'a dönmüş oluruz. Ama biz buna dönmezsek Allah muhafaza etsin, şeytana tabi olursak bu sefer maazallah Allah'tan sırt çevirmiş oluruz. Allah Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Ve enibu ila rabbikum, Rabbinize dönün. Niye? Çünkü başka insanın kurtuluş yolu yok. Allah'a dönmekten başka çare yok. Ya Allah'a döneceksin ya perişan olacaksın ahirette. Ya Allah'a döneceksin, Allah'ın istediği gibi olacaksın ya da ahirette perişan olacaksın. Bunun ortası yoktur. Onun için perişan olma, o azap, o ahiret, sekerat, Azrail gelmeden dönmek lazım Allah'a. Namaza dönmek lazım. Allah'ın emir ve hükümlerine dönmek lazım. Allah Celle Celaluhu bize dönmeyi nasip etsin. Evlatlarımıza dönmeyi nasip etsin. Bunu da biz bilelim. Toplum Allah'a dönmediyse vallahi toplum iflah olmayacaktır. Kötülük o toplumda hiç eksik olmayacaktır. Bir toplum, bir topluluk, bir belde, her kim olursa olsun Allah'a döndüyse ancak güzellik vardır orada iyilik vardır, güzel şeyler var. Ama Allah'a dönmediyseler vallahi iflah olmayacaklar. Hep kötülük vardır o toplumda. Onun için ve enibu ila rabbikum, Rabbinize dönün. Allah öyle diyor. Bana dönün. Bana dönün. Ve eslimu lehu min qabli en ye'tiyekumul azab. Azap size gelmeden önce teslim olun. Allah öyle diyor Celle Celaluhu. Ve eslimu, teslim olun. Teslim olun. Lehu, o Allah'a, o Rabbe. Min qabli en ye'tiyekumul azab. Azap size gelmeden önce, min kabli, kabli yani önce. Azap size gelmeden önce, bela, musibet, hastalık, ondan sonra afat, Azrail, sekerat, kıyamet, mahşer gelmeden önce dönün Allah'a, teslim olun Allah'a. Dönün Allah'a, teslim olun Allah'a. Allah öyle Celle Celaluhu öyle diyor. Zaten bir insan, bir Müslüman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, Allah'a teslim olmadıysa sıkıntı vardır onda demek ki.
Sünnete teslim olmadıysa benim peygamberim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam böyle dedi, ben böyle yapacağım. Kabul ediyorum bunu. İman ediyorum buna. Rabbim böyle demiş, ben böyle yaşayacağım. İşte böyle teslim olursak, neslimize bu teslimiyeti öğretirsek iflah oluruz, iyi oluruz. Ahirette de dünyada da inşallah keyif ederiz. Onun için ve enibu ila rabbikum, Rabbinize dönün, Rabbinize dönün ve eslimu lehu min qabli en ye'tiyekumul azabu thumme la tunsarun. Ona dönün ve eslimu lehu, teslim olun Allah'a, min qabli en ye'tiyekumul azabu, azap gelmeden önce, thümme sonra la tunsarun, eğer dönmeden öldüyseniz yardım göremezsiniz artık. Allah öyle diyor. Bana teslim olmadan döndüyseniz, bana teslim olmadan öldüyseniz yardım artık göremezsiniz. Azaptan başka bir şey göremezsiniz. Onun için dünya geçiyor. Mesela dünya yaratıldığından beri nice paşalar, nice padişahlar, nice bilmem şunlar, hepsi gelip geçti. Firavunlar, Nemrutler, Ebu Cehiller, zalimler, gaddarlar, hepsi Allah'ın izniyle Allah hepsini perişan etti. Allah iyi olanları da hep böyle muzaffer kılmıştır. Dünyada da ahirette de onları muzaffer kılmıştır, iyi olanları. İbrahim Aleyhisselam ve ona tabi olanlar gibi, Musa Aleyhisselam ona tabi olanlar gibi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ona tabi olanlar gibi Allah Celle Celaluhu onları hem bu dünyada hem ahirette muzaffer kılmıştır. Bunun için mühim olan Allah yolunda olmak, Allah razı olsun, insan böyle demesi lazım. Allah razı olsun yeter. Allah razı olsun yeter. Hatta değil mi Mute Savaşı'nda, Mute Savaşı olunca Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mute'ye bir tane elçi gönderdi. Bir tane elçi gönderdi. O Mute'nin valisi, oradaki bulunan bir tane zalim onu şehit etti. Bir tane vali onu şehit etti Mute'de. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bir ordu çıkarttı Medine'den. 3000 kişilik bir ordu. Dedi gidin Mute'ye kadar gidin. Elçinin şehit olduğu yere kadar gidin. Dedi komutan Zeyd bin Haris'tir. O şehit olursa Cafer bin Ebi Talip'tir. O şehit olursa Abdullah bin Ravaha'dır. O şehit olursa müminler orada bir komutan seçsinler kendilerine.
Bunlar çıktılar Medine'den. 3000 kişi. Medine'den çıktılar, Mute'ye doğru gittiler. O gavurlar da, Sasani gavurları da haber aldılar. Ordu geliyor. Onlar da 200 veya 250 bin tane asker topladı. 200 veya 250 bin tane asker topladı. Ondan sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam'ın ordusu Mute'ye varınca bunlar bir gece onları ablukaya aldılar. Bir yönden 3000 kişi, diğer yönden 250 bin veya 200 bin kişi. İstişare yaptılar. Zeyd bin Haris, Abdullah bin Ravaha, Halid bin Velid. Ne güzel insanlar ya Rabbi. Bunların yolundan ayırma bizi ya Rabbi. Bunlar ne güzel insanlar. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve onun talebeleri ne güzeldir. Ya Rabbi onların izinden ayırma bizi. Ondan sonra bunlar istişare yapıyorlar. Ne yapalım, ne edelim falan. Bir baktılar Cafer bin Ebi Talip geliyor. Cafer bin Ebi Talip geliyor. Cafer bin Ebi Talip onlara dedi ki ne yapıyorsunuz? Dedi istişare yapıyoruz. Neyin istişaresini yapıyorsunuz? Savaşalım mı, savaşmayalım mı? Geri mi dönelim, ne yapalım, ne edelim? Bunun istişaresini yapıyoruz. Cafer bin Ebi Talip dedi ki, biz dedi savaşacağız dedi. Biz kazanmışız dedi. Cafer bin Ebi Talip öyle dedi. Biz kazanmışız. Daha savaş başlamamış. Bir yönden 3000, bir yönden 200 bin, 250 bin. Dediler ki Cafer'e, Cafer dedi biz nasıl kazanmışız? Bak bizi ablukaya almışlar. 250 bin kişi. Biz 3000 kişi nasıl kazanmışız? Cafer bin Ebi Talip dedi ki onlara, dedi biz Allah yolunda değil miyiz? Evet dediler, biz Allah yolundayız. Biz Resul yolunda değil miyiz? Evet dedi, biz Resul yolundayız. Biz hak yolunda değil miyiz? Evet dediler, biz hak yolundayız. Dedi vallahi biz kazanmışız. Ölsek de biz kazanmışız. Yensek de biz kazanmışız. Şehit olsak da biz kazanmışız. Gazi olsak da biz kazanmışız. Allah yolunda olduğumuz müddetçe biz kazanmışız dediler. Doğru söylüyorsun dedi Cafer, doğru söylüyorsun. Tabii ki savaş başladı. 250 bin kişi, 3000 kişi. Zeyd bin Haris şehit oldu. Cafer bin Ebi Talip sancağı aldı. Sonra Cafer'in iki kolunu kestiler. Şehit ettiler Hazreti Cafer'i. Sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine'de böyle dedi ki Esselamu aleyke ya Cafer Teyyar. Ey uçan Cafer sana selam olsun. Ondan sonra Cafer bin Ebi Talip Cafer-i Teyyar oldu. Kıyamete kadar da Cafer-i Teyyar diye anılacak. Dediler ki ya Resulallah hayırdır, ne oldu? Dedi Cafer'i şehit ettiler. İki kolunu kestiler. Baktım ki Allah Cafer'e cennette iki tane kanat koymuş, Cafer cennete uçuyordu.
Ben de dedim ki uçan Cafer sana selam olsun, sen kazandın. Vallahi Cafer kazandı. Kafir kaybetti, kaybetmeye mahkumdur. Yeter ki insan, Müslümanlar Allah ve Resul yolunda olsun. Yeter ki bu çizgiden olsun. Bu çizgide olduğu müddetçe kazanacaktır. Ama bu çizgiden ayrıldığı zaman kaybedecektir. Ki bugün de İslam alemine baktığımızda Allah ve Resul çizdiği çizgiden ayrıldıkları için böyle perişan olmuşlar. Böyle perişan olmuşlar. Şu an İslam alemini Allah muhafaza etsin. Elhamdülillah Türkiye hariç Allah ülkemizi muhafaza etsin. Türkiye hariç diğer bütün İslam alemi baktığımızda hep savaş var. Müslümanlar eziliyor. Niye? Makamına gittiler. Paraya gittiler. Allah ve Resulünün sünnetini, Allah'ın emirlerini, Resulü Aleyhisselatü sünnetini bir kenara koydular. Allah da öyle böyle küçük küçük gruplar oldular, eziliyorlar. Ama ne zaman ki bunlar yine Allah'a, bu Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya dönseler, Allah'ın izniyle tekrar Allah'ın yardımı onlarla beraber olacaktır. Onun için Allah'a teslim olmak. Tabii ki orada Halid bin Velid geçti ordunun başına. Ondan sonra o gece askerlerin yerini değiştirdi. O gece askerlerin yerini değiştirdi. Dedi herkes yerini değiştirecek. O gece herkes kendi yerini değiştirdi. Sabah Sasani askerleri baktı ki öyle kafir askerler baktı ki dün akşamki asker değil bu, başka bir asker. O da hep böyle etraf komple baktılar ki bu değişti. Askerler değişmiş. Bunlar dediler ki galiba bunlar bu gece çoğalmışlar. Biz yine toplanalım. Ve onlar toplanınca ordu böyle çekildi. Geldi Medine'ye. Yani burada ne Cafer bin Ebi Talib ne dedi? Dedi ki biz Allah yolundaysak hep biz kazanacağız. Ama şeytan, nefisinin dediğini yapıyorsak hep kaybedecek. Hep kaybedecek. Ca'al hakku ve zehakal batil innel batile kâne zehûkâ. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethedince Beytullah'ta 360 tane put vardı. Beytullah'ın içinde. Ondan sonra o putları böyle yere yıka yıka böyle o ayeti okuyordu. Ca'al hakku, hak geldi, ve zehakal batil, batıl yok oldu. İnnel batile kâne zehûkâ. Batıl yok olmaya hep mahkumdur. Batıl hep yok olacaktır.
Onun için bize düşen Allah ve Resul yolundan ayrılmamak ne olursa olsun. Namazımızı ihmal etmemek ne olursa olsun. Allah Celle Celaluhu ayrılmamayı, teslim olmayı nasip etsin. Onun için Allah ne dedi? Ve enibu ila rabbikum. Rabbinize dönün. Rabbinize dönün. Ve eslimu lehu min qabli en ye'tiyekumul azab. Azap size gelmeden önce teslim olun ona. Sümme la tunsarun. Sonra yardım göremezsiniz. Yani şu an namaz kılma, hep kötülük yap, hep şeytan dediği yap, faiz çek, kredi çek. Ondan sonra Müslümanlara zarar ver, dine zarar ver, yap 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 yap. Böyle yanında mı kalacak? Yok öyle bir şey. Günü geldiğinde göreceksin. Allah gösterecek. أَحَسِبَ الَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ اَنْ يُسْبِقُونَا. Kötü amel işleyenler, kötüle böyle dalıp gidenler, biz onları öyle bırakacağımızı mı sanıyorlar? سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. Ne kötü hükmediyorlar.